Şöyle güzel bir karışık mücver ister misiniz? Fırında pişirdim sizin için. Buyurun. Oktay Usta, mücver tarifi gelir mi demişsiniz. Sizin için mücver hazırlıyorum. Hem lezzetli hem de sağlıklı. Neler var malzemelerde? Hemen paylaşıyorum. Efendim 2 tane büyük kabağımız var. 3 patates, 3 havuç. Sonrasında dereotu, maydanoz, taze nane, 2 dal efendim taze soğan. Kıymetli takipçilerim, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 2 yumurta, 1 paket kabartma tozu. Burada cheddar peyniri var, böyle küçük kaselerle, yine aynı şekilde beyaz peynir. Buradaki ölçüler 100-150 gram olabilir. Herkesin durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Efendim pul biber ve karabiber olacak. Lütfen takipte kalın. Şimdi sevgimizi veriyoruz. Mücver hazırlıyoruz. Kabakları soyuyorum, patatesleri soyuyor ve tüm detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce kabağımızı rendeliyoruz. Hemen aparatımla kabağı rendeledim. Şimdi buranın üzerine ne gelecek? Patates gelecek. Hemen patatesleri de ver aşçım. Şimdi kabak ve patates sulanacaklar. Sularını sıkacağız. Havucun suyunu sıkmaya gerek yok. Çünkü o sert bir sebze olduğu için ona ihtiyaç olmayacak. Canım benim. Tamam, patates de rendelendi. Bir tane daha at aşçım. Patatesi, havucu hepsini kıymetli takipçilerim rendeliyoruz. Ondan sonra detaylar gelmeye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerim, yağda mı kızartma mı isterseniz fırında mı? Sağlıklı dedik, öyleyse fırında pişirelim. Hemen fırın kabımızın içine yağlıyorum. Baya şöyle kalın, böyle börek kıvamında güzel bir efendim mücver tarifi olacak inşallah sizler için. Evet, şimdi gel bakalım aşçım. Burada tuzunu veriyorum. Hemen tuzunu verdikten sonra karıştırıyorum. Tuz da biraz yumuşasın ve lezzetlensin. Sebzelerin güzelliğine bakın, görüyor musunuz? Rengarenk ve lezzetli, sağlıklı dedik efendim. Karışım tamamlandıktan hemen sonra buranın üzerine beyaz peynir veriyorum. Beyaz peynir, cheddar peyniri, kaşar peyniri. Allah ne verdiyse eldeki ve evdeki imkanlardan yararlanabilirsiniz. 2 tane yumurta. Efendim burada pul biber, Bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı un geliyor. Ama öncelikle undan önce tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Un veriyor, karabiber ve fırın yolculuğu oluyor. Lütfen takipte kalın. Mücverimizi küçük bir kabın içerisine aldım. Biraz şöyle kalın görünsün diye ama siz isterseniz ince, orta boy kalıplarda tercih edebilirsiniz fırın kapları. Şimdi üzerine susamını serptim. Çörek otu da isteyenler artık koyabilirler. Şimdi bu kalınlıkta olunca üstü çabuk kızarır, içi pişmemiş olur. Ondan dolayı mutfakta çareler bitmez. Üzerine şöyle bir yağlı kağıt kapatıyorum fırının orta katın bir altına gönderiyorum. Kaç derece? 180 derece. Fırından bakalım kaç dakikada çıkıyor. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tam bir saat sürdü pişmesi mücverimizin. Canım gelir misin? Sevgiyle geliyor. Fırından çıkmış efendim mücveri görüyoruz. Elimizi yakıyor. Canım benim. Efendim çayları doldurun. İlk sıcaklığı çıksın. 15 dakika sonra dilimleyip afiyetle servis edebilirsiniz. Doku testini de sizlerle paylaşıyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Afiyet olsun.